Vay canına, bu Skittles'lar kocaman çocuklar. Hadi deneyelim. Tüm yiyecekler çok güzel. Vay canına, ne oldu bana? İşte 24 saat aynı renkte yeme yarışmasına başlıyoruz. Vay canına, ne kadar ilginç lezzetleriniz var. İlk kim başlayacak? Julie, sen mi? Hadi başlayalım. Yaşasın, marshmallow adamları aldım. Hadi tadına bakalım. Çok lezzetliler ve ekşiler. Ama sevdim. Biraz daha istiyorum. Ah evet. Baksanıza, bir sürü yedim. Julie, ekşi yediğinde çok komik oluyorsun. Evet, aynen öyle. Britney, devam et. Yaşasın. Çilekli pokilerim var. Bunlar benim en sevdiğim çilek. Ve hadi tadına bakalım. Ah evet, dilimi yutabilirim. Bu çok lezzetli. Çocuklar, affedersiniz ama paylaşmayacağım. Her şeyi kendim yiyeceğim. Biliyor musunuz ne var? Çilek şurubuyla biraz daha çilek ekleyebiliriz. Çubukları ve şurubu alalım. Ve tadına bakalım. Aa, evet, bayıldım buna. Şimdiden çok daha fazla iyi oldu. Ya hepsini nasıl sığdırıyor içine? Bu bir sır. Of ya, her şey bitti. Alex, kolanı içebilirsin. Harika. Hızlıca yapacağım. Bence siyah renk onu çok acımasız bir içecek yapıyor. Ha, nefis. Oo, affedersiniz kızlar. Tamamdır. Nasıl içsem? İşte böyle. Neden bir pipet kullanmıyorum? Böyle çok daha iyi olacak. Oh, çok yoruldum. Ama yine de böyle bir takımla sadece kolayı değil, her şeyi yapabilirim. Hazır. Bu çok havalıydı. Teşekkürler kızlar. Oy. Alex, kes şunu. Kızları uçuracaksın. Kızlar, bir sandalye kapın, yoksa uçabilirsiniz. Kendimde içinde tutmamam gerektiğini söylemiştiler. Ah, kulaklarıma ne oldu? Siyah oldular. Aman tanrım, Britney. Ne pembe o kulaklar mı? Julie'de ise mavi. Ah, sanırım böyle olmalı. Hadi devam edelim. Britney pembe marshmallow aldı. Alex de tüm bir çikolatalı top. Acaba Julie'de ne var? Sakız mı? Ayı almış jelibondan. Ne kadar da lezzetli. Hey çocuklar, tadına bakmak ister misiniz? Tabii ki. O zaman alın. <laughs> Şaka yaptım. Yuttunuz mu? Tabii ki sizinle paylaşmayacağım. O sadece benim. Ay, çok lezzetli. Ay evet, mavi yemek inanılmaz resmen. Kafası çok lezzetli, bedeni de öyle.
Ah, evet, bayıldım resmen. Sırada kim var? Ben. Acaba bunun içinde ne var? Belki içinde bir şey vardır. Hadi parçalayalım. Vay canına, içinde küçük çikolatalı toplar var. Ama sadece benim için. Hiç düşünmeyin bile. Oh evet, ne kadar lezzetli bir şey. Dayanamıyorum resmen. Üzgünüm kızlar. Çikolata aklımı başımdan aldı. Çikolatadan başka bir şey göremiyorum. Şimdi ise küçük çikolatalı topları ağzıma atıyorum. Çok havalı. Tamamdır, sonuncusu kaldı. Britney, devam et. Tamamdır, sonunda. Ah, ne kadar güzel pembe kalpler. Tadı, bayıldım. Acaba ağzıma kaç tane marshmallow sığdırabilirim? Ah, yorumlarda yazın, siz ne düşünüyorsunuz? Ve biraz daha. Hey, her şey bitti mi? Aa, çocuklar baksanıza çok tatlıyım değil mi? Aynen öyle. Hiç de gülemiyorum böyle. Çiğnemeyi de yapamıyorum. Ha, ağzım. Ne yapacağım? Hadi sana yardım edeyim. Bence iyi görünüyorsun. Sanırım bitti. Evet. Ah, rica ederim ama bir daha böyle yapma. Ay, ne oluyor bana? Benim dudaklarıma ne oldu? Çocuklar, sizinki de değişti. Alex siyah ruj çok yakıştı. İyi gidiyorsunuz ama yemek yemelisiniz. İyi bir danstı. Bakalım ne aldınız? Jöle bir paket Takis cipsi aldı. Alex'te kocaman bir çikolatalı kek var. Britney, sen neden bu kadar heyecanlısın? Vay canına, dev bir Oreo mu? Ve pembe. Aa, çok ağır. Ama tadına bakmalıyım. Bir şeyler düşünmeliyim. Tabii ya. Eskiden karate yapardım. Hadi biraz eski becerileri hatırlayalım. Küçük Britney Oreo'nun hakkını verecek şimdi. Kia! Kia! Tamamdır, böylesi çok daha iyi. Teşekkürler arkadaşlar ama küçük Britney halime döneceğim. Ay, çok iyi. Şimdi ise başlayacağım. Ne kadar lezzetli çocuklar, bir bilseniz. Bu inanılmaz da hayatımın en iyi kurabiyesi. Şimdi ise ben başlayabilirim. Yaşasın, şu mavi Takis cipslerinin tadına bakmak istiyorum. Ah, çok lezzetliler ve biraz acılar. Biraz daha istiyorum. Ah, çocuklar, herkese tavsiye ederim. Tadına baksanız iyi olur. Ay anneciğim. Bunlar biraz daha fazla acıymışlar. Anneciğim, ne yapacağım? Yardım Edin. Oh, bir fikrim var. Bir kova suyum var. Jolie, seni kurtaracağım. Hadi, daha iyi oldun mu? Of Alex, teşekkürler. Çok daha iyi oldu. Bizi kurtardın. Şimdi ise sen. Vay canına, bunu dört gözle bekliyordum. Çikolatalı keklere bayılırım. Nasıl da lezzetli krema. Julie, belki ona bir şaka yapmalıyız. Aynen öyle. İçimden bir ses Alex'in mutlu olmayacağını söylüyor ama bu çok komik. Ya sizden böyle bir şey beklemiyordum. Ama krema gerçekten de çok lezzetli. Tamamdır. Yüzündeki tüm kremayı çıkarıp yiyeceğim. Ha, aslında hiç de kötü olmadı.
Cool.
Diğerini de silebilirim. Hazır. Yine yakışıklı oldum kızlar. Ay, boynuma ne oldu? Pembe ne? Hayır, mavi oldu. Aynen öyle. Biz de renklendik. Ne olacak? Sırada ne var? Alex'in siyah noodle'ı var. Britney'nin pembe tatlı pizzası ve Julie'nin krepleri harika. Alex ilk yemek istiyor bu kez. Tam da acıkmıştım. Umarım bu porsiyon bana yeter. Hadi tadına bakalım. Bu çok lezzetli kızlar. Ama çubuklarla sonsuza kadar yiyebilirim. Ellerimle çok daha iyi. Hem hızlı hem daha lezzetli. Ha kızlar, bir bilseniz bu çok lezzetli. Ve her şeyi bitirdim. Julie, başla. Sorun değil. Yaban mersiniyle başlamak istiyorum. Onlar benim en sevdiğim meyveler. Vay canına, şimdi ise krepi deneyebiliriz. Daha önce hiç bu kadar lezzetli bir şey denememiştim. Ve şimdi ise ikincinin sırası geldi. Aa, belki de çocukları biraz korkutmalıyım. Ben bir krep canavarıyım. <laughs> Korktular mı? Hayır, ben korkmadım. Tamam, öyle olsun. Devam edeceğim. Bir krep daha ve yaban mersinini de unutmayalım. Vay canına, harikaydı. Britney'e başlayabilirsin. Gerçekten mi? Pizzamı yeni bir havalı şekilde yemek istiyorum. Bunu TikTok'ta gördüm. Pizzayı böyle yılan şeklinde kesmelisin. Tamamdır, şimdi yiyebilirsin. Ah, nasıl da güzel. Çocuklar, bu çok lezzetliydi. Oh, ne oluyor bize? Sanki yeni bir değişim. Vay canına, yüzleriniz tamamen renklenmişler. Peki ya Britney'e ne oldu? Evet, Britney de öyle. Hey, nereye gittiniz? İşte buradasınız. İşte büyük anne. Neden hepiniz buradasınız? Cadılar Bayramı mı? Siz ne yapıyorsunuz? İşler böyle yürümez. Büyük anne her şeyi yapacak. Şimdi ilk yardım çantamda her şey var. Tamamdır. Burada sizin için bir şeyler var. İşte hadi hapları için. Ağzınızı açın. Julie, ilk sen. Aferin kızım. Alex ve Britney.
Nasıl oldunuz? Daha mı iyisiniz? Aa, teşekkürler. Nick sen bir sihirbazsın. Videoyu sevdin mi? O zaman kanala abone ol, beğenmek tuşuna bas ve arkadaşlarınla paylaş. Yakında görüşürüz.